Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Arka Sokaklar'ın ikinci fragmanı çıktı ve çok güzel hazırlamıştı. Fragmanda dizimize yeni katılan Mehmet Komiseri ve Hüsnü son sahnede vuruluyor mu? Bu tür soruları konuşacağım ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videoya. Rıza Baba ekibin dağılmasına izin vermiyor. Rıza Baba ekip içinde yaşanan olayların ardından herkesin kafasına göre bir tarafa gitmesine izin vermiyor ve ekibi yeniden bir araya getiriyor. Rıza Baba tutuklu olan Engin'i de unutmuyor ve onu da yeniden aralarına katacağına söylüyor, ancak gerçekte kim olduğu bilinmeyen düşman hem Sadullah'ı hem de Rıza Baba ve ekibini hedef alıyor. Yeni bölümde yeni düşmanın sağ kolu kırmızı saçlı kız, o da ekipten canlar yakacak. Bir süre büyük düşmanı görmeyeceğiz ve böylece dizide gizem olacak. Hüsnü ölecek mi? Hayır, Hüsnü ölmeyecek. Fragmanda Hüsnü'yü hedef aldı ama orada iki seçenek var. Birincisi bölümün son sahnesinde Hüsnü vurulacak, bölüm bitecek. Ya da ikinci seçenekte ters köşe olacak, Hüsnü diye Sado filan vurulabilir. Sadullah için yolun sonu çok az kaldı. Bir videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda Mehmet Komiser hakkında konuşacağım. O videoyu kaçırmamak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.